İkinci sınıf çalışma soruları kitabı, birinci kitap Türkçe dersi sayfa kırk. Büyük harf ve noktalama işaretlerini uygun yerlerde kullanır. Birinci soru. Bir cümle verilmiş. Bu cümlenin sonuna hangi noktalama işareti konmalıdır? Öğretmenin verdiği ödevi yaptın mı? Burada bir soru anlamı taşıdığı için ve buradaki mı soru eki ayrı yazıldığı için ben en sonuna soru işareti koymam gerekiyor. Birinci sorumuzun cevabı A şıkkı. Sayfa kırk bir, ikinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakalım. Arkadaşım Mine derslerine çok çalışır. Burada cümlenin ilk harfi büyük yazılmış, doğru. Mine özel isim büyük harfi yazılmış, doğru. Başka da bir e, dikkat edeceğimiz ifade yok. Hepsi doğru. B'ye bakalım. Ali'nin bu davranışı çok güzeldi. Ali özel isim, nin ayrı yazılmış, doğru. Güzeldi. Burada da doğru bir şekilde ayrılmış. Sonunda nokta var. Doğru. Annesine bir buket çiçek aldı. Buradaki buket kelimesi çocuk ismi, insan ismi olan buket değildir arkadaşlar. Onun için buradaki B sesinin küçük harfle yazılması gerekiyor. Yanlışımız budur arkadaşlar. Üçüncü soru. Aşağıdaki kelimelerden hangisinin ilk harfi daima büyük yazılır? Burada okul, öğretmen bunlar küçük harfle yazılması gerekir. Ama Ankara bir özel isim olduğu için cümlenin neresinde olursa olsun ilk harfinin mutlaka büyük harfle başlaması gerekir. Dördüncü soruda boş bırakılan yerlere parantez içlerine hangi noktalama işaretleri gelecek? Ekrem in. Ekrem özel isim olduğu için gelen in ekinin kesme işaretiyle ayrılması gerekiyor. Zaten bulmuş olduk. Kesme işareti. Mutsuz olması mümkün değildi çünkü sıradan bir şey bile onu mutlu ederdi. Burada cümlem bitmiş nokta. Her gün buraya gelip dalgaların virgül, martıların ve vapurların sesini dinlerdi. Cevabımız B şıkkı. Beşinci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili ifadelerin yazımında yanlışlık yoktur? Çocuklar yirmi üç Nisan Perşembe günü yola çıkacak. A şıkkında yirmi üç Nisan Perşembe, hepsi büyük harfle başlaması gerekiyor. Doğru. Biz Ramazan bayramında İstanbul'a gideceğiz. Ramazan bayramı büyük harfle yazılması gerekiyor. Ceyhun Saatçi Sokak'ta, bunun da büyük harfle yazılması gerekiyor. Yanlış olan B ve C şıkkı doğru olan A şıkkı. Altıncı soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir noktalama yanlışı vardır? Okulun bahçesine bahar şenliği düzenlemiştik. Okulun bahçesinde bahar şenliği düzenlemiştik. Burada okul kelimesi özel isim değil. Buradaki un eki ayrı yazılmaz. Yanlış. Kuşlar göç yolunu hiç şaşırmaz mı acaba? Doğru. Göller virgül, ırmaklar virgül, yeraltı suları tükenmek üzere. Doğru. Yanlış olan A şıkkı. Yedinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Benim okulum Fatih Mahallesi'nde. Burada Fatih Mahallesi özel isim olduğu için ilk harfleri büyük harfle yazılmış. Doğru. Cumhuriyet Bayramı özel isim olduğu için ilk harfleri büyük harfle yazılmış. Doğru. Ancak Cuma günü gün olan Cuma ifade edildiğinden dolayı küçük harfle yazılması gerekiyor. Özel isim değildir. Yedinci sorunun cevabı C şıkkı arkadaşlar. sekizde devam edelim. Aşağıdakilerin hangisinden noktalama yanlışı yapılmıştır? Bana neden bağırdığını hiç anlamadım ki. Evet, burada hiç anlamadım ki derken bir soru ifadesi yok arkadaşlar. Soru işareti olmayacak. Yanlış olan A şıkkı. Bulutlar, kuşlar, güneş dans ediyordu gökyüzünde. Burada virgül konmuş. Sonunda nokta var. Doğru. Bir gün İshak Paşa Sarayı'nı gezmek istiyorum. İshak Paşa Sarayı özel isim olduğu için doğru, yanlış olan A şıkkı. dokuz. Aşağıdakilerin hangisinden noktalama işaretlerinin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık vardır? Niğde'de. Burada kısa çizgi verilmiş. Yanlış. Kardan virgül, yağmurdan virgül, fırtınadan iyice bunu almıştık. Doğru. Sinemaya bu akşam mı gidecektik? M eki ayrı yazılmış ve soru işareti konmuş. Doğru. Yanlış olan A şıkkıdır. onuncu soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Her yıl Temmuz ayında tatile giderler. Doğru. on beş Haziran iki bin yedi. Bu şekilde yazılırken arkadaşlar buradaki noktalara gerek yok. Yanlış olan B şıkkıdır. on bir. Sırasıyla hangi noktalama işaretleri gelir? Öğretmen virgül Sibel'e sorar. Sibel'e özel isim olduğu için buradaki bir numaranın kesme işareti olması gerekiyor. B şıkkını elemiş olduk. Atatürk neyi çok severdi? Atatürk neyi çok severdi? Burada bir soru anlamı olduğu için iki numara soru işareti olacak. Evet, iki numara soru işareti. Yurdumuzu cevap vermiş. Yurdumuzu.
Burada bir soru anlamı olmadığı için üç numara soru işareti olmaz. Normal nokta olması gerekiyor. Doğru. Daha sonra neden demiş. Buraya bir soru işareti koymamız gerekiyor. dört numara soru işareti. Çünkü bağımsızlığımız için çok çalıştı. Cümlemiz bitti. Nokta. Cevabımız A şıkkıdır. Sayfa kırk üç, on ikinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Annem mutfakta. Buradaki V harfi yanlış. Bu F harfi olacak. Mutfakta. Yeşil fasulye en sevdiğim yemektir. Fasulye değil, fasulye. Bu U olması gerekiyor. Pazardan aldığımız sebzeler çok tazeydi. Doğru. Cevabımız C şıkkı. on üçüncü soru. Bu şiirde kendini tanıtan noktalama işareti aşağıdakilerden hangisidir? Ben yeşil ışığım, sıralanmış kelimelerin arasındayım. Beni görünce cümleni bitirme, devam et, fazla bekleme. Sıralama ifadelerinde biz virgül kullanırız. Cümleni bitirme diyor, cümleye devam et diyor. on dört. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonunda nokta kullanılmalıdır? Demokrasi bizim için neden önemlidir? Burada neden anlamı olduğundan dolayı buraya soru işareti koymam gerekiyor. Aranızdaki sorunları nasıl çözümlüyorsunuz? Yine bir soru anlamı var. Soru işareti. Metnin ana fikrini söyleyiniz. Metnin ana fikrini söyleyiniz. Cevabımız C şıkkı. on beş. Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisinin yazımı doğrudur? Fırından demiş arkadaşlar. Burada I olması gerekiyor. A şıkkı yanlış. Emekli olan dedem kendisine bir tra- traktör almış. Burada I olmayacak arkadaşlar. Bu da yanlış. Elindeki tırmıkla bahçenin çöpünü temizliyordu. Tırmık ifadesi doğru yazılmış. Cevabımız C şıkkı. Sayfa kırk dört, on altıncı soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yazım ve noktalama yönünden doğrudur? Baban Edirne'ye niçin gitti? Evet, bütün ifadeler aynı. Buradaki noktalamaya dikkat edelim. Edirne özel isim olduğu için küçük harfle yazılmış. B şıkkı gitti. Daha sonra niçin gitti? Soru anlamı olduğu için soru işareti olması gerekiyor. C'de gitti. Doğru olan baban Edirne özel isim olduğu için kesme işareti. Niçin gitti? Soru işareti. Cevap A şıkkı. on yedi. Bu metindeki noktalama işaretlerini bulalım. Faruk demiş arkadaşlar. Faruk virgül dalgın bir şekilde ve yavaş adımlarla eve doğru gidiyordu. Dalgın olmasının sebebi arkadaşı Doruk La demiş arkadaşlar. Burada kesme işareti.
Koyduk. Yaşadığı tartışmaydı. Yarın onunla konuşup bu sorunu çözecekti. Burada bir soru anlamı yok. Normal nokta olması gerekiyor. Cevabımız B şıkkı. on sekiz. Aşağıdakilerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır? Ailemle Kurban Bayramı'nı köyde geçireceğiz. Mehmet Paşa sokağında çocukken bisiklet sürerdik. Sınıf arkadaşım tatilde Samsun'a gezmeye gitti. Kurban Bayramı özel isim olduğu için büyük harfle yazılmış, doğru. Ailenin A'sı cümlenin ilk harfi olduğu için doğru. A şıkkımız doğru. Mehmet Paşa sokağı. Sokağın ismi olduğu için buradaki S büyük harfle yazılması gerekiyor. Yanlış. on dokuz. Aşağıdakilerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Bir sabah uyandığımda kedim Pamuk odayı dağıtmıştı. Burada Pamuk kelimesi kedinin ismi olduğu için özel isimdir. Büyük harfle yazılması gerekiyor. Yanlış yazılmıştır. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.